Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle Brawl Stars çekiyoruz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz. Mini game videoları gelecek ilk. Sonra sıkıldıysanız yeni bir konsept yorumlardan yazabilirsiniz. Bir, bir iki hafta böyle geçecek. Spike Show yapmıştık. Şimdi Mortis Show yapacağız. Süper Stadyum. İlk savaş topunda, sonra tek hesaplaşmada çift falan. Başlayalım. Şöyle oyun sesini ufaktan açalım.
I bring you the gift of darkness.
Tamam. Kimin nesine kimsin?
I am a creature of the night.
Şöyle. Güzel oynuyorum aslında. Kupamı falan da göstereyim biraz sonra. Gönder. Mortis'i pek iyi oynayamıyorum. Ben bunu hissediyorum. Ama Mortis'e kötü oynarım. Başladık, ben kötü oynayamıyorum. Öldürün şunu. Şöyle biraz daha. Güzel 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 Poco. Ya Rabbim sabır ya. Bu nedir ya? Arkada ezan okunuyor. Şey yapmayın. Hani arkadaki ses çok ezan okunuyor. Arkadaşlar. Maalesef böyle bir ana denk geldi çünkü benim de bugün videoyu hemen yetiştirmem lazım. Misafirlikten gelelim. Gol be. bir bir son maçı. Yüzü bitti paraları. Bak bak bak. Poco sen kimsin kardeş? Hop şöyle bir döndür. Şöyle şöyle. Ben dediğim gibi Mortis'i oynayamıyorum. Spike Show'un ikincisi gelebilir. Bu arada kuzenimle çekiyoruz yani biz. <clears throat> Yani onun gelmesini istiyorsanız o videoya gidip izli izliyorsunuz ve görüntülenme sayısını arttırıp like atıyorsunuz. Bu arada Retro Nani şöyle bakalım dükkana. Bu Leon'un Nonolive'da birisini alacağım. Unutturmayın bana. Nonolive'da yazın. Saat yedi şu an. <clears throat> ee, nasıl yapalım? iki saat sonra dokuzda dokuzdan on bire kadar iki saat bir canlı yayın yapacağız. Canlı yayını hemen başına vereyim bunu birisine çekilişle. Bir de şunu vereceğim özel teklif varsa birisine. Bir de birisine de şey alacağım. <clears throat> Şu altmışlık mega kutuda. Tamam mı? Şimdi bir şey yapalım. Tek. Nani <clears throat> Nani Pro'suyum bu arada. Yeni çıkardım, o yüzden kupası böyle düşük. Retro Nani'mi de aldım. Severim Nani. Şöyle. Bunlarla bulaşmak da biraz kötü oldu. Nani değil şimdi. Dost olduk gibi, bilmiyorum satar mı satmaz mı. Satılır gibi duruyor. Hiç böyle yaygın tiplerden değil. Böyle vereyim biraz uzaklaştırayım. Şöyle bir satayım aslında. Şurada bir Spike'ımızı görebiliyor. Bende de bu arada maske Spike var. Zaten Spike Show'u izlerseniz o şaheser videoyu. Hop. Colette ile Spike oradan sıkıştırdı ya. Neyse, Allah'tan bir kupa aldı. <coughs> Şöyle size göstereyim. Bir saniye. Yanlış yer. Ha, şöyle bir göstereyim bu e, yani bir on beş saniye kalsın. Yani bence iyi. Size bakın. Ne bileyim yorum yazın, abi kötü abi iyi. Ya da böyle böyle. Böyle yani bizim. Ha bu arada şeye gelebilirsiniz Discord sunucuya linkten. Ya kurmadık da yani kurabiliriz. Siz o linke gelirseniz kuracağız.
Ya bilmiyorum ya, size bağlı. İstiyorsanız kurarız, istemiyorsanız kurmayız. Son bir şey de yapayım o zaman.
Turn it to
Turbo Max çift yaparız bunu. Hiç affetmem çifti. Ama bu sefer ciddiyim yani, hiç affetmem. Son bir yedi dakikaya tamamlasak video yeterlidir.
Two, one, blast
Affetmek yaparsın. Arkadaşın varsa tabii affedersin. Niye affetmiyorsun? Heh. Manyağa bak. Gelmiş yani. Bu Barley'ler bazen canı düşük, canı düşük. Her şeyi şey yani bilmiyorum. İyi oynayan varsa sadece en iyidir. Ama kötü oynuyorsan en, en kötü sensin. Ben size söyleyeyim. Alıyorum. Yürüdüm, Max'ı dolduruyorum. Mikrofonu böyle yıkacağım. Böyle bizim bölümümüz var. Biliyorsunuz.
Who did that? Energy levels critical.
Ay hadi be verme. Hadi be. Yapma yapma. Jack yolları öldürsün ya. Abi bu da like attığını, kanalımıza abone olup sadece bu videoya like atan bir de bildirimleri açan diye şey veriyor. O dediğim Leon hesap çekiliş bir de o altmış T L mega kutu falan. Bu arada internetim gitti. Ama benim suçum yok, internetle alakalı bir sıkıntı herhalde. Ben size diyeyim, zaten videosunu bitireceğim. Bu videoya, sadece bu videoya like atan, kanala abone olan, bildirimleri açan ve ufak bir yorum yazan, bir de kalp atacağım yorumlara. Onlara dediğim bu özel teklif, özel teklif Leon e, mega kutuyu vereceğiz. Anlaşıldı mı? Anlaşılmayan bir şey yok. Bunları yapana tek. Tamam mı? Görüşürüz.